Hepinize mutlu günler, mutlu bayramlar sevgili Pokemon eğitmenleri. Pokemon oynamaya devam ediyoruz. Pokemon P V P'lerine devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bakalım daha güzel takımlar, daha iyi matchup'lar için kafa yormaya tam gaz devam ediyoruz. Şöyle bayram tadında bir P V P oyunu atalım dedim. Yine Starmie, Conkeldurr, Dragonite, Serperior, Excadrill ve Scizor'la sahadayız. Ee, burada ofensif e, Starmie kullanıyoruz. Ee, Conkeldurr'umuz Bulk Up'lı setup yapacağız. Dragonite yine Type Police'li, Dragon Dance'li. Type Police item biliyorsunuz süper efektif saldırı yerse Pokemon atak değeri iki kat artıyor. Şey iki kademe artıyor diyelim daha doğrusu. Ee, Serperior'u burada e, Light Screen'ci olarak kullanacağız. Light Clay'li. Ee, Excadrill açılış Pokemon'umuz Suicide e, ve e, Scizor'umuz da Sword Dance'li şekilde rakibimiz e, karşımızda Dragonite, Garchomp, Togekiss, Rotom, Umbreon ve Espeon'la karşımıza geldi. Şimdi bizim avantajımız Excadrill, Mold Breaker, e, Espeon'un Hidden Ability'sine karşı Stealth Rock kurabiliyoruz. E, ama e, Garchomp başlangıcı da e, Excadrill'e karşı avantajlı. E, bu durumda Starmie ile başlayabiliriz. Bakalım, Starmie kötü bir tercih değil. Rotom'la da başlarsa heh, Garchomp aynen tahmin ettim. Buraya Ice Beam atacağız. Ee, rakibimiz geldi. Evet, şimdi şöyle bir Ice Beam atalım. Switch yapar büyük ihtimalle. Rotom ve Umbreon mu olur? Calm eğer Umbreon'u. Rotom olur genelde. Şimdi buraya da ben şey diye düşündüm. Şimdi bir üst düzey oyunda bu matchup'ta e, Rotom'un Will-O-Wisp atması var. Bizim Excadrill Switch'ine. Yani şey de beni yormaz. Sen söyle. Hydro Pump atsa da beni yormaz. Şey olarak. Volt Switch zaten en kötü senaryo. Onun açısından olur. Ee, bakalım. Şimdi Hydro Pump beni niye yormuyor söyleyeceğim. Ha, bitti onun iş, tamam. Ee, şimdi burada düşünelim. Şimdi direkt Earthquake vurabiliyorum. Levitate özelliği de gözükmüyor Mold Breaker'a. Deneyelim. Tamam. Adam en azından ha, Stealth Rock'a karşı bunu getirdi. Bak, bunu bilmiyor adam demek ki. Bunu demek ki bilmiyor bu adam ve öldü direkt, enteresandır ki. Direkt öldürdü Pokemon'u hocam. Ee, ben bir daha Starmie'ye geçme taraftarıyım. Bunu Focus Sash'ini kırdırmak istemiyorum. Gerekirse Rapid Spin veya Ice Beam atacağım. Stealth Rock güzel. Yine ben evet. Ice Beam mi? Rapid Spin mi? Düşüneyim. Rotom'u çok safe.
Rotom'u çok safe ama. Rotom'dan o damage'i yemeye de göze alır mıyız? Aslında Togekiss, Garchomp, Dragonite'a karşı çok etkili Starmie'miz ama e, buluruz bir çare bakalım. Steel Truck kurma senaryosu hoşuma gitmedi. Hydro Pump attı mesela şimdi bak Excadrill düşünerek. Bayağı bir tempo kazandık. Şu an bak Excadrill beni şey yapmıyor. E, Hydro Pump. Focus seçim var. Ben Steel Truck kuracağım zaten her türlü. Benim için problem değil. Bir daha mı Hydro Pump? Hiç problem değil. Tutsa da benim için problem değil arkadaşlar. Bak Steel Truck kuracağım ya, benim derdim o. Adam da inat etti. Tamam, bu avantaj. Şimdi bu benim için avantaj. Ben Steel Truck kurarak Garchomp'la eşleştiğim zaman benim için avantaj. İki vuruşta öldürüyorum çünkü. O Steel Truck kurmayla vakit harcayacak. Ben sonra Starmie ile o Steel Truck'ı sileceğim. Tamam. İstediğimiz yere getirdik. E, vuruyor mesela. Vurur. Öldüreceksen öldür zaten. Steel Truck kurdum. Öldüreceksen tamam, sıkıntı yok yani. Ya ben bir de bundan hızlıyım. Uuu. Daha da kötü. Umbreon var. Umbreon'a karşı en iyi bizim senaryomuz Scizor. Hemen hiç vakit kaybetmeden bence geçelim. Wish Protect Toxic Snarl. O nereden çıktı hocam? Special Attack değerim mi düştü? Niye düşürdün hocam Special Attack değerimi sen benim şimdi? Ee, Sword Dance. Togekiss'e karşı Bullet Punch patlatırız. Yapacak bir şey yok. Öl ölmezse de sürünür. Leftovers'la. Ölmez büyük ihtimalle. Ee, bakayım. Böyle biraz daha. Umbreon'a karşı zaten ee, var Conkeldurr'umuz. Değil mi? Bullet Punch yapıştırayım ben burada. Bayağı da dayanıklıymış. Bolt olabilir. Air Slash kötü tercih bu arada. Şey anlamında kötü. Yani eğer Flamethrower'ın yoktuysa niye Scizor'a karşı bunu getirdin? O anlamda kötü. Ee, kazandık ilk maçımızı, bakalım. Bir tane daha oynayalım. Biraz zayıftı adam. Espeon'un şeyini bilmiyordu. Ability'si, ability'sinin Excadrill'e karşı çalışmadığını bilmiyordu. Onu Steel Truck'a göre getirdi. Mold Breaker rakibin ability'sini göstermiyor arkadaşlar. Bazı durumlarda, bazı matchup'larda öyle işte kritik noktalarda çok kritik, yani çok maç kazandıracak bir ability Mold Breaker. Hesaba katmanız gerekiyor Excadrill'lerle karşı oynarken ve onunla birlikte oynarken. Ee, İşte yani bu adamın işini bitirdi orada. Kötü bir switch yaptı Espeon'a. Stealth Rock kurmuş olsaydım da kuracaktım. Ben Earthquake vurdum. O öldü. Buradan tartışacağımız saldırı Rock Tomb olabilir mi acaba ya? Sanki Rock Slide'ı biraz biraz aradık mı ya? Bilemedim ki. Daha ofensif. Evet, ikinci karşılaşmaya başlıyoruz. Bakalım. Uuu. Yanmega, Magnezone, Chansey, Starmie, Garchomp, Volcarona. Enteresan bir takım. Ee, Garchomp gibi açılış. Yine Starmie iyidir. Chansey'e geçer. Chansey'e de oh. Oh. Şimdi burası bizim için zor bir karar olacak. Magnezone. Biraz daha agresif bir başlangıç. Şimdi Volt Switch'e benim Excadrill var burada ya. Çok iyi. Mesela şu an Hidden Power atarsa patlıyoruz mu hocam? Hidden Power. Heh, çok güzel. Biz patlattık onu. Switch yapacak. Nereye yapacak bakayım? Hmm. Gel Stealth Rock kur. Vurayım mı yoksa ya Earthquake bir tane? Sanki bir tane böyle patlatasım geldi ya. Neyse bir tane hadi Stealth Rock kurayım. Yanmega'sı var, Volka'sı var. Tamam, bu benim için dediğimiz gibi iyi senaryo. O şimdi Stealth Rock'la uğraşacak kişi. Oo, defansif. Bu bozar bizi. Bu, bo bu bozar bizi. Bakayım. Bozar mı? Bozmaz acılar ya. Bozmaz hoca. Yanmega. Acaba nasıl? Yanmega'sı merak ettim. Ee, Speed boost'lu mu? Yoksa Tinted Lens'li mi? Tinted Lens daha iyi sanki. Şeyi göz e, bütün saldırılar normal efektif olarak. Not very effective saldırı yapmıyor Pokemon. Tinted Lens olduğu zaman. Ha. Hızı neydi bunun? Bir saniye. Niye kapandı o? doksan beş. Hmm. Bizim yetmedi mi? seksen sekiz miydi bizim hızımız? seksen sekiz. Ama ya Jolly Molly falan değilse bu. Biz buna bir Rapid Spin patlatalım. Oo, çok iyi oldu, tamam. Tamam abi, bitti bunun işi.
Tahmin ettim onun Modest falan olduğunu tahmin ettim. Bir denemek istedim o yüzden. Full speed değilmiş. Modest. Ee, speed için yani speed boost. Speed boost. E peki ben Dragonite'le öldürmüyor mu hocam seni? Kaçsın sen? yirmi sekiz. Hatta karambole. Bir tane Dragon Dance bassam ne olacak mesela? Bir tane Dragon Dance bassam ne olacak abi? Bastım gitti ya. Flinch atabilirsin en ihtimal. Atamazsan G G. Alayım hocam oyunu. Alayım hocam oyunu. Speed mipid. Geç onu geç. Yanmega'da Speed Boost iyi bir şey, tercih değil. Çok dayanıklı değil zaten. Öncelikli saldırılara pert Pokemon. Ama o Tin, Tinderlands olan var ya. Böyle Choice Specs'li. Zıbam zıbam vuruyor böyle. Bug Buzz. Not very effective vurmuyorsun mesela. Şey geliyor. Sen söyle. Magnezone geliyor. Zıbam diye vuruyorsun mesela Magnezon'a. Hocam oyun bitti. Dragon Dance bastım. Sen kapadın hocam defteri. Oynamaya devam etmek istiyorsan illaki saygı duyarım. Buna da Fire Punch'ımız var. Yani oynamak istiyor adam. O da bizim kardeşimiz. Sıkıntı yok. Oynasın. Görsün. Garchomp gelsin. Chansey gelsin. Buraya yüzde elli beş vurur muyuz hocam? yüzde elli beş. yüzde elli beş diye tahmin ediyorum damage'i bakayım. Yani beş aşağı beş yukarı oynayabilir. O normal. Hocam biraz hızlı mı oynasak acaba ama yani zaten yenildin. Bir de bekletiyorsun, ayıp ediyorsun yani. Evet, arkadaşımız bizi gerçekten hayatımızdan üç dakika çalmayı uygun gördü. üç dakika bizi böyle bekletti. Geldi Chansey'e. Ayıptır yani. Orada forfeit var. Basmıyor onu. Böyle bekletti bizi. Yani ne diyeyim ki? Ne diyeyim ki? Ne diyeyim yani? Yani kazandık. Ama gerçekten böyle adamlarla e, rekabet etmek çok tatsız. Yenilgiyi kabullenemiyor. Yani bu işin içinde yani yenilmek de bu sevdaya dahil olmalı. Yani bu oyun öyle herkesin yüzde yüz kazanabileceği bir oyun değil yani.
Çok üst düzeyde bile, maçlarda bile R N G devreye giriyor. Oyunlar kaybedilebiliyor. Yani devam edelim. Takmayalım kafaya. Takmayalım kafaya. Roket takımından bir arkadaşımız geldi. Ee, üç Pokemon'umuz aynı. Gördüğüm kadarıyla Scizor, Serperior, Starmie, Gliscor'u var. Tyranitar'ı var. O bize sıkıntı yaratabilir. Oraya bakacağız. Şimdi neyle başlayalım? Ex Burada Excadrill iyi bak mı acaba? Gliscor başlayabilir. Yine mi Starmie? Starmie, Starmie başlangıcı. Ee, şöyle yap, şöyle yap. Bir dakika, bir dakika. Aa, direkt Dragonite mı başlasak? Olmaz. Conkeldurr başlangıcı nasıl? Düşüneyim. En iyisi o gibi sanki. Biraz daha düşüneyim. Biraz daha düşüneyim. Conkeldurr fena değil. Dur bakayım. Öyle bir yorum ya ama direkt Volka'yla geldi ya. Direkt Volka'yla nasıl geldin abi? Mesela burada kalır mı mesela bak. Stone Edge'im varsa mesela ne yapar mesela? Stone Edge'im varsa benim ne yapacak mesela? Ben bu soruyu kendisine sormak istiyorum mesela. Dragonite'a geçeceğiz mecbur. Dragonite'ın multiscale'ini zaten Tyranitar'la bir şekilde kırıyor. O yüzden bu benim için kötü bir şey değil yani. Ee, burası şöyle güzel. Direkt Dragon Claw. Type Policy devreye sokarsa soksun. Sokacak mı mesela? Ben merak ediyorum. Hidden Power vuracak mı bana? Quiver Dance. Bir tane daha. Şimdi burada burn olma ihtimalimiz var Flame Body'den. Ah! Şom ağzımı açtım ya. Bu çok acıtır işte ya. Bu var ya. Çok acıtır biliyor musun? Of. Of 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 of. Sana bir şey diyeyim mi? Maçı kaybettik şu an. Şu an maçı bitti maç. Hiç oynamaya gerek yok şu an. Uuu, hata yaptı. Yani hata yapmadı. Daha doğrusu şeyi problemli. Seti problemli. Hidden Power yokmuş setinde. Yarar bize bu. Buradan kurtulalım hocam lütfen. <laughs> Ölsün bu. Tamam dur dur. Kabul kabul. Hidden Power yok koymamış. Yani hata değil daha doğrusu da yani e, Dragonlara göre şey yapmamış. Tercih ama büyük ihtimalle Hidden Power Ground koydu arkadaşlar. Şeye göre. Sen söyle.
Heatran'a göre tercih yaptı. E burada bunu verdik zaten, vurayım ben aslında satayım. Belki crit vururum. Belki crit mrit patlatırız. Hem bir de Scarf'lı mı onu test ederiz. Ne yaptı bu? Gliscor. Hı. Dümenden geçti yani. Dümenden. O zaman dümenden geçtiysen kardeşim sana hmm, Starmie ile bir şey yapabiliriz bak. Şu an e, Ice Beam sonra switch yapacak ya. Mesela buna yapmaz değil mi Ice Beam switch'i? Bundan geçmiyor. Buraya gelir mi mesela buna? Aha, Starmie'ye gelecek. Starmie'ye. Starmie'ye gelecek. Vurayım mı Thunderbolt? Bak Starmie'ye gelecek. Vurayım mı Thunderbolt? Gel Starmie'ye. Aa, nasıl gelirsin siz oraya? Siz oraya nasıl geliyorsun abi? O da gelinir bu arada ya. Gelinir bu arada. Scald atacağız mecbur. Şey surf atacağız. Ölmedik. U-turn öldük mü? Üzer. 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 Scald şey surf atsaydık daha iyiymiş evet. Yani değil mi? Yani ne bileyim Starmie. Ulan Scizor be. Ne dayanıklı çıktım be kardeş. Serperior ha. Şimdi bende de var Serperior hoca. Ah. Senin bana yaptığını yapayım ben de. Bende de Bug Bite var hocam bak. U-turn'den daha güçlü ha. U-turn'den daha güçlü. U-turn'un şeyi kaç hocam saldırısı? Ben paraliz oldum değil mi hemen? Hemen oldum değil mi? Hemen. Glare attı hemen paraliz oldum değil mi? Ulan ne güzel bir oyun ya. Ne güzel var ya, vallahi çok güzel bir oyun. Hocam yorumlarda buluşalım. Bug Bite'ın saldırısı Power'ı altmış, U-turn'un yetmiş. Bug Bite neden daha güçlü vuruyor siz orada? Yorumlarda buluşalım. Bug Bite öldürdü bu arada. Bilenler yazsın, bilmeyenler merakını yazsın. Hadi bakayım. Hadi. Hocam şimdi buraya ben sana bir şey diyeyim mi? Ciddi sıkıntılarımız var. Ciddi sıkıntılarımız var. Sword Dance'e asılsak. Earthquake'ten yemesek. Abi aa, vallahi tat kaçtı ya. Vallahi tat kaçtı ya. Hiçbir tat bırakmadı adam. Hiçbir tat bırakmadı adam.
Of, paraliz. Toksik mi geliyor hocam? X'i zor mu? Dur bakayım sen ne yapıyorsun hele bana ya? Bu adam ne yapıyor ya? Süper efektif müfer efektif vuruyor bize abi. Bir tur daha dayanıyor muyuz hocam? Bir dakika. Ha, o şekilde diyorsun sen. Baya baya güzel bitirdin ha. Light Screen reflektleri. Sağlam bitirdin ha. Şimdi ne yapacaksın ama mesela? Şu an mesela ne yapacaksın mesela? Ben merak ettim. Switch. Tyranitar'a. Alayım hocam onu. Ölüyor muyuz? Ha, Sente öldürme işi var. Tamam. Hocam şöyle yapacağız. Seninle şöyle ilgileneceğiz. Bir saniye. Seninle şöyle ilgileneceğiz hocam. Light Screen ve Reflect'in verdiği yetkiye dayanarak hocam bir bulk up basacağız burada. Sonra sen switch yapacaksın. Sonra ben seni yeneceğim. Nasıl? Bak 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 geliyor. Bu bu bu. Psychic var mı hocam? Psychic. Psychic var mı hocam? Benim merak ettiğim soru bu. Ee, bakayım ben bir sana şöyle. Şöyle bir payback vurayım sana. Var mı hocam Psychic? Uuu, varmış ama vuramadı. İstediği damage'i çıkaramadı. Ama special defansımı düşürdü. Ama ben de onu öldürdüm. Güzel. Bu bizim en isteyeceğimiz senaryoydu. Starmie'ye tek atmak. Onu başardık. Tamam, rahatız. Bunları da bunların şu an bana tek atma ihtimali yok. Hala reflect var. Ha, şey basacak. Bir tur basacak. Bakayım. Kesin şey basacak. Sen söyle. Protect. Ne dersiniz? Ama bence öldüremez zaten. Ben Ice Punch vurayım. Aynen. Zaten öldüremez. Uuu, çok iyi oldu. Ice Punch vurayım. Şu an şokta. Lan diyor ne oluyor ya? Onu öldürdü, bunu öldürdü. E bu işler böyle güzel kardeşim. Biz de bunları hesapladık yani.
Paraliz şansı kurtarmadı diyebilir miyiz hocam? Dream Punch. Bu da öldüremez beni. Öldüremezsin oğlum. Nereye öldürüyorsun? Gel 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 gel. Paralizledin ha sen beni. Gel bakayım gel. Demek sen beni paralizleyerek oyun kazanacaksın. Gel gel. Gel siz orada gel gel. Gel vur bakayım. Vurabiliyor musun? Güzel. Hoş, bu benden hızlı değil mi? Bu öldürür beni. Uuu. Bullet Punch vurdu. Onu da öldüremedi. Hadi yallah. Hadi yallah. Paralize öyle. Ne güzel hayatlar ya. <clears throat> R N G ile maç kazanacağız ha. Öyle yok, öyle yok. Son. Son. Haydi son. Güzel takım. Güzel takım. Bir maçı daha hak etti. üç maç arda arda kazandık. Ama iki kere win streak yaptık kabul ediyor. üç maç kazandık değil mi biz? iki maç mı kazandık ya? Kaç maç kazandığımızı unuttuk anasını satayım. <clears throat> Ha, şimdi yine Rain takımı. Sakinsin. Sakinsin. Pelipper geliyor. Tamam, Pelipper geliyor. Gel Thunder, Thunderbolt. Uuu, yedi maç win streak var adamda. Uuu, Chansey geldi. Radikal hamleler. Teleport gelebilir mesela. Bak. Stealth Rock gelebilir. Toksik gelebilir. Tamam mı? Hepsi olabilir şu an. Geldik. Excadrill'e. yedi maç bak. Derbi gibi bir şey bu ha. Stealth Rock güzel. Hocam aynısından bende de var. Buyur. Seismic Toss atabilir mesela şu an. Bozabilir. Teleport tamam kabul. Pelipper. Geldi. Şimdi ee, bilinçleme ihtimalini seviyoruz biz işte bu. Değiştirdik şeyi. Rock Slide seçeneklerini değerlendirebiliriz şu an. Ben bunu seviyorum çünkü bak bir daha gelemiyor mesela. Bir daha, tamam abi. Daha, daha ne yapacağız yani? Ee, Rapid Spin'e veda etme fikri nasıl? Hiç fena değil. Hiç fena değil. Öldür beni. Uuu, radikal. Şimdi buraya e, Roost basabilir. Değil mi? O bizi bozabilir. Ama yo, bizi bozmayacak ya. Biz gene vuracağız ona. Çok güzel. Mesela şu an bu senaryo o kadar güzel oldu ki Rapid Spin atamazsa veya Defog atamazsa Pelipper'i bir daha getiremiyor. Aqua Jet atmak zorunda. Atmazsa Earthquake'i yiyecek kafasına. Dragon Dance mi? Wow!
İddialı bir hareket. Ee, şu an hala ondan hızlıyım bu arada. Rapid Spin attım. Bu. Ama yine Aqua Jet at. Ben bir Earthquake vurayım. Bu benden hızlı zannediyor kendini. yedi maç üst üste kazanmış. Rapid Spin attım güzel kardeşim. Aa, bundan hızlı mıyımdır? Yok, bundan hızlı değilimdir. Yağmurda bundan hızlı değilimdir. Aynen. Bu benden hızlıdır. Şimdi Weather Ball güzel. Ee, zafere giden yolculuğumuzda tercih edeceğimiz Pokemon'a şimdi ben bir yandan göz diktim. Dragonite iyidir diyorum. Dragonite iyidir diyorum ya. Gel Dragonite'a. Bir daha yağmur yağdıramayacak. Dragon Dance. Ee, Weather Ball. Oo. Şimdi bu tuzak olabilir. Bu tuzak olabilir. Mi? Yo, olamaz. Olamaz. Tuzak olamaz. Yağmur bitti çünkü. Yağmur bitti. Dragon Claw. Weather Ball atıp sonra mı Ice Beam atacak dedim acaba. Type Policy hesaplayıp ama yok yani bu saatten sonra o hesaplar e, uymaz. Yağmur bitiyor çünkü. Pelipper işte getiremiyor. Rock Slide orada önemliydi. Pelipper'i bir daha getiremedi. E, yani ne oldu şimdi mesela? Ha, Scarf'lı mı yoksa? Forfeit verme getirmiş. yedi maç üst üste win rate. Şimdi bozduk adamın. Bizim serimiz devam ediyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Pokemon'la kalın. Soru, yorum, görüş. Hepsini bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Ciao.